Şimdi hepimiz zaman zaman şöyle bir cümle kurmuşuzdur CS oynarken.
Şu parçalanmış kasasını açsam ve içinden bir anda bıçak çıksa böyle 2000 dolarlık falan, onu satsam, bütün borçlarımı ödesem, bir de bilgisayar alsam. <laughs>
Aynı şekilde ben de şu sıralar inanılmaz gaza geliyorum. Sağda solda böyle görüyorum falan filan. Acayip böyle bir gazlanıyorum içten içe. Şimdi bunu durdurmak için inanılmaz bir yöntem buldum. Durdurmanın yanı sıra da ufak bir analiz yapacağız. Steam Inventory Helper diye bir tane eklenti var. Bu eklentiyi normal yazıp Chrome üzerinden veya Opera'ya ekleyebiliyorsunuz artık ne kullanıyorsanız. Bunun avantajı ne dersem, mesela ben buradan envanterime geleyim. Şu an birçok eşya kasanın içinde ama mesela bak gösteriyor burada ne kadarmış envanterin değeri, 60 dolar diyor. İşte burada eşyaların değerlerini görüyorsun. Mesela bunları hızlı satmak istiyorsan select items dedim. Seçtim mesela. Ne kadarmış seçtim? 9 dolarmış. Go to sale dedim. Buradan direkt mesela fiyatlarını tık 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 kendisi ayarlayıp hemen satıyor. Sen tek tek uğraşmıyorsun. En son gidip onaylıyorsun falan filan vesaire. Bunun gibi avantajları var. Aynı zamanda atıyorum bir skin'e geldin diyelim. Skin'in üzerinde böyle bir sticker var mı yok mu görmek istiyorsun. Ve stickerların değerini görmek istiyorsun. Bunları hemen burada görebiliyorsun. Sticker fiyatına göre sırala dersin, ona göre sıralar. İşte ne bileyim float'ına göre sırala dersin, ona göre sıralar. Bunların hepsini görebiliyorsun. Ya bak şu an aldı skin datalarını. Burada görüyorsun. Bak paternini görüyorsun, şeyini görüyorsun falan vesaire. Buna göre buradan arama da yapabiliyorsun Steam pazarı üzerinden. Bir şey alacağı zaman ne alacağını görmüş oluyorsun. Şimdi bir de bunun yanında kasa simülasyonu getirmişler. Hemen buradaki pencereden geldik abi kasa simülasyonu. Hemen açalım. Aa, direkt rüyalar kabuslar geldi. Çok güzel. Zaten ben de bunu denemek istiyorum işin aslı. Çünkü her tarafta bunu açıyorlar ve millet cayır cayır yok gamma doppler, işte kelebekler, karambitler, neler neler çıkartıyorlar. Aklın gider. O yüzden kardeşim ben de bugün bundan bir açacağım. Bunun güzel kısmı ne biliyor musun? Şöyle bir şey yapalım. Bak geldin, tamam mı? Bir saniye. All cases dedin. Nerede rüyalar kabuslar? Burada. Bak burada sana bu senin kar ihtimalin. Bu da galiba return of investment dediği verdiğin paranın geri karşılığını alma ihtimalin. Şöyle bir bakıyorsun, diyor ki %62 ihtimalle diyor verdiğin paranın karşılığını alıyorsun diyor. %5 ihtimalle diyor kâra geçiyorsun diyor. %99 diyor. Bu mümkün değil mesela bu. Bu değerler yanlış, tamam. Belli ki bu değerler yanlış. Tamam, burada bir kolpa var. Şimdi bildiğiniz gibi CS'de kasa açıyorsanız eğer bıçak çıkartma ihtimaliniz 385 kasada 1. Şimdi ben de burada 385 defa kasa açacağım ve bunu bir 10 defa tekrarlayacağım. Bakalım bu 385'lik döngüde kaç defa bize bıçak verecek ya da verecek mi? Belki de vermeyecek. Ben de bilmiyorum. Daha önce bir 100 defa denedim. Bir tane bıçak çıkarttı. Yalan yok. Bakalım şu an ne olacak? 385'lik döngünün içinde neler göreceğiz? Hep beraber izleyeceğiz. Açtım abi. Hızlı döndürdüm. Hemen tık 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 aşağıya doğru verecek. Evet, şu an gelen itemleri görüyoruz zaten. Şu an ilk 25 kasada daha 2 doların üzerinde bir şey çıkmadı lan. Oo, ne diyorsun? 20 dolar. Güzel abi. Ama hala eksi 200 dolardayız şu an.
Evet. İlk yüzlük döngüden şu anda gördüğünüz gibi eksi 396 yani 400 dolara kadar bir zarardayız. Ne oluyor oğlum, bir dur la. Oğlum ne oldu lan? Hayda. Ne alaka ya? Evet hocam, kaldığımız yerden devam ediyor. Sıkıntı yok. Şöyle geçelim. Aynen. Problem değil. Sadece ilk baştaki o skinleri göremeyeceğiz. Ama mesele değil. 100 tane daha hızlı döndürdüm hocam. Yalnız var ya, kasa çok temiz batırıyor ya. Vallahi çok güzel batırıyor. Oğlum bu çılgın bir yere doğru gidiyor. 1000 dolara geçtik. Elde edilen para 110 dolar. Yani şunun TL'ye çevrilmiş hali 30 bin liradan fazla. 40 bin lira hatta şu an. Aşağı yukarı 40 bin lira gibi zarar diyor şu an bak buraya. Bunları normal açacağım. Bakalım. Ah be abi kırmızı gitti falan. Mesela şu an bunlar yaşanacak. Eğer açmış olsam kendim. Hocam tahammül edemiyorum. Direkt result diyorum şuradan. Hemen sonuçlara bakalım. Evet. Totalde hocam harcanan para 1600 dolar ve kazanç da 140 dolar. Bu ilk yaptığımız 385'li. Şimdi ben bunu bir 9 defa daha yapacağım. Reset diyorum. Burayı kaydedelim. Şimdi kalanını tık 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 hızlı bir şekilde koyup sonuca geçeceğim. İkinci defa çevirdik 385 tane daha kasayı ve totalde eksi 1566 dolardayız. Kazanç olarak 170 dolar giriyor. Giriyor diyorum çünkü bu bir kazanç değil. Bize giriyor yani. <laughs> Ve artı olarak da 6 tane kırmızı çıkarttık. Bir tanesi StatTrak olmak üzere. Üçüncü kez çevirdik ve sonuçlar çok farklı değil. Kırmızı sayısında bir düşüş var ama kazanç olarak baktığında yine 174 dolar bize giriyor. Asıl giren de 1562 dolar burada. Eksideyiz. Yine herhangi bir bıçak görmedik. Üçüncü kere denedik. Şu an dördüncüyü yapıyorum. Dördüncüde garip bir şey oldu. Bir tane bıçağı çıkartmayı başarmış bulunmaktayız. Bakalım nerede çıkmış o bıçak. İniyorum, StatTrak Function Knife. Hemen gelelim hocam buradan. Bu arkadaş çıktı. Fiyatına da bakalım. 222 dolarmış bu arkadaşın fiyatı. Buna rağmen 1335 dolar içerideyiz. Normalde 1500'lerde geliyordu. 1300'de kaldı zararımız.
Oo, bu sefer bayağı girdi. 5. turda bayağı girdi. 1614 dolar zarardayız. 5. turda kırmızı bile vermedi hiç. Bir tane kırmızı bile çıkmadı. Bu 385 kasanın içinde bir tane kırmızı bile çıkmadı. Şu an 6. tura geçiyorum. 6. tura geldik ve burada gerçekten şansımız birazcık yaver gitti. Bak görüyorsun değil mi? Kârdayız. 600 dolar diyelim biz ona. 600 dolar şu an bir karımız var. Bakalım neler çıkmış. Ha işte bu. Kelebek. Hocam bir tane Autotronic Battle Scarlet olması kötü. 46 bin lira. Tamam ya, aynı fiyata geliyor. Hatta daha ucuza geliyor lan. Vallahi daha ucuza geliyor. 1200 dolara var. Yani burada 2000 diyor da bu da 1200 dolara geliyor yani. İşin garip tarafı da şu zaten. Burada daha pahalıdan görüyoruz fiyatları ama cebimizden çıkan para gerçek para. Ama sen buradakini gerçek paraya çevirdiğin zaman böyle düşme ihtimali de var. Yani ama yine okeyiz ya, tamam, en azından eksi 1500 dolar içeride değiliz. 7.ye geçiyorum. Oğlum bütün parayı çıkarttık lan <laughs> şimdiye kadar harcadığımız. Oğlum ne oldu lan öyle, ne geldiğini görmedim daha, biliyor musunuz bu arada? Muhtemelen Gamma Doppler, kelebek falan. Aynen, minimal wear. Bunlar oğlum factory new olması gerekmiyor mu ya? 16.000 dolar. Öf. Paraya bak. Vallahi 7. de çıktı. Bu video beklediğim gibi olmadı. Ben bunu yerden yere vuracaktım. 10 tane açtım, birinde vermedi diyecektim. Yani şimdiye kadarkilerin parası da çıkmış oldu. ByNoGame'den Gamma Doppler ne kadar ona da bir bakmak istiyorum ama. 180 bin lira. Ama bu Gamma Doppler değil. Bu normal Doppler bu ya. Gamma Doppler Emerald bir de. Bu Emerald değil. Bu var ya, bu deli para bu arada. Bu manyak bir para bu. Yani harbiden 400-500 bin lira gibi bir şey aşağı yukarı. Oğlum şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Görmek istemiyorum bunu. Bak yine gaza geliyoruz. Yapmamamız lazım. Evet, 8 galiba. Bilmiyorum kaç olduğunu bilmiyorum artık ama aşağı yukarı bir fikir var kafamızda sanıyorum. Yani bu kasa çoğunluklu olarak eğer böyle bir bıçak mıçak falan çıkartmazsanız, Emerald Emerald çıkartmazsanız 385 kasa içinde size ortalama 1500 ile 1600 dolar arasında böyle bir zarara sokuyor. Hani şu ya mantıklı, böyle kazı kazan yapar gibi, piyango oynarmışsın gibi, sanki böyle milli piyango oynamışsın gibi iki tane, üç tane arada böyle bir tane iki tane açmak şansını denemekten zarar gelmez. Bakarsın şansına çıkar. Ama çok büyük paralar yatırmak bence mantıklı değil. Durumlar bu şekilde. Sizin de görüşlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum. Başka hangi kasayı görmek istersiniz? Onu da yazabilirsiniz yorumlara. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.